Efendim, Hunifer'in durumu hiç iyi görünmüyor.
Radoman'a haber verin. Çocuklar burada oturun, birazdan dönerim. Sevgili Hunifer'in durumu nasıl?
Oğlum Yuzarsif, seni görmeden öleceğimi sandım Yuzarsif. Gelişinle beni mutlu ettin.
Hunifer, bizi terk etmeyeceksin değil mi? Endişe etme, yakında iyileşeceksin.
Bana izin verin ve vaktim varken konuşayım. Oğlum Yuzarsif, sen bu sarayın bütün işlerini biliyorsun. Burayı herkesten daha iyi yönetebilirsin. Sen bu sarayın sakinleri için hayır ve bereket getirdin oğlum. Sen olduğun müddetçe huzur ve asayiş bu saraydan kesinlikle eksik olmayacaktır oğlum. Herkes seni çok seviyor. Bu sevgiye layık bir insansın. Bunu ancak sen yapabilirsin. Bu güç sadece sende var.
Bir an önce iyileşmenizi bekliyoruz. Sizden öğrenecek çok şeyimiz var Hunifer.
Neyin var Hunifer? Sarayımızın vekil harcı ne durumda?
Sevgili efendim, bu son anlarımda sizinle görüşmekten dolayı inanın bana çok mutluyum.
Bir an önce iyileşmeni bekliyorum.
Saray halkı Yuzarsif'i seviyor. Hiç şüphesiz onun buyruklarına itaat edeceklerdir. Umarım itaat ederler. Umarım.
Ben genç olmasına rağmen Yuzarsif'i sizin yerinize atayacağım. Saray işlerinin yönetilmesinden de endişe duymuyorum. Sen de endişe etme.
Efendim, sizin Ve bütün saray halkının ve genç Yuzarsif'in huzurunda itiraf ediyorum ki Mısır tanrısından başka başka bir tanrıya iman ediyorum. Ondan ebedi hayatımda beni huzura kavuşturmasını diliyorum. Benim doğru yolu bulmamı sağlayan kişiden benim için dua etmesini istiyorum.
Allah rahmetini sevgili Hunifer'den esirgemesin. Ben bir kez daha müşfik bir babayı yitirdim. Hunifer büyük ve şefkatli bir insandı. Allah ona ebedi huzuru nasip etsin.
Hunifer büyük bir merasimle uğurlanmalı. Onun için yapılan tabutu getirin. Onu batıya götürün. Mumyalayın ve bize özel mezarda gömün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.